Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Manisa kart uygulaması nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Manisa kart uygulamasını Google Play Store, App Store gibi uygulama marketlerine indirebilirsiniz. Web sitede yapabileceğiniz tüm işlemleri bakiye yükleme, bakiye sorgulama, ilçelerin işte hareket saatleri, ücret tarifesi, çözüm masası, bayi listesi gibi işte otobüsüm nerede, tüm bunlara erişim sağlayabilirsiniz. Otobüs hatları ilgili bilgilendirme alabilirsiniz. Satış noktalarını öğrenebilirsiniz. Otobüslerin hareket saatlerini öğreneceksiniz. Otobüslerin detaylı olarak durak bilgilerini öğreneceksiniz. Ücret tarifelerini, yani uygulamaya öncelikle giriş yapıyorsunuz. Kayıt olup giriş yaptıktan sonra web sitede yapabileceğiniz tüm bu işlemleri uygulama üzerinden yapabilirsiniz. İşte burada ücret tarifesini dediğimizde ücret tarifesine erişebileceksiniz. Manisa kart ile ilgili olarak bakın burada zaten hatların ve işte e, hatlara bağlı ücretler de yer almaktadır Manisa Kart'ın uygulamasında. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.